Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz altılı vakum kapaklı sızdırmaz saklama kabı seti, toplam 35 lira. Gökkuşağının altında renkli dörtlü bardak seti, toplam 30 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. Dokuma halı, 50 lira fiyatı. Kili banyo paspası ve klozet takımı, 25 lira. Ayaklı servis tabağı, 15 lira. Nostaljik boncuklu burgu kolye, 10 lira. 3 parça çocuk çatal kaşık bıçak seti, toplam 20 lira. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 80 lira. Desenli baskül, 60 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Döküm baton kek kalıbı, 33 santim boyutunda, 50 lira. Arzum profesyonel saç kurutma makinesi, 100 lira fiyatı. Kitap arası okuma ışığı, 15 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz, toplam 20 lira. Dekoratif minimalist led lambader, 50 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam 60 lira. Korkmaz waffle makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira. 2 katlı servis tabağı, 23 lira. Wok tava, 28 santim boyutunda, 55 lira. Nostaljik gramofon hareketli müzik kutusu, 60 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kek servis seti, toplam 26 lira. Farklı renk seçenekleri ile sırtlıklı sandalye minderi, 13 lira. Altılı yastık seti, toplam 65 lira. Limon sıkacağı, tanesi 5 lira. 8 bölmeli çay saklama kutusu, 20 lira. Farklı desen seçenekleri ile çift kişilik nevresim takımı, 50 lira. Şafır 6 parça bıçak seti, toplam 60 lira fiyatı. Arzum ızgara ve tost makinesi, 3 yıl garantili, 240 lira. Granit kavurma sacı, 34 santim boyutunda, 35 lira. Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira fiyatı. Çok amaçlı banyo rafı, 30 lira. Kabuklu ve hazneli pratik çerezlik, tanesi 8 lira. Çiçek desenli orta boy çaydanlık takımı, 110 lira. Lava demir döküm tava, 20 santim boyutunda, 50 lira. Ki kapaklı ayakkabı dolabı, 140 lira fiyatı.
Karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 120 lira. Ayaklı lambader, 70 lira. Şafır ikili düdüklü tencere seti, içerisinde 7 litre ve 4,5 litre kapasiteli 2 tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam 350 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Şişe kapatma aleti, 45 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 5,5 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Ayaklı elbise askısı, 50 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 130 lira. Şafır basık tencere, 26 santim boyutunda, 40 lira. Çift kişilik çarşaf takımı, 27,5 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 160 lira. Ekmek kovası, 27,5 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, toplam 40 lira. Çikolata eritme tavası, 14 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Üçlü çekmeceli organizer, 8 lira fiyatı. Köşeli ve kapaklı cam kavanoz, tanesi 3,5 lira. Ahşap desenli ve çizgili beşli banyo seti, toplam 75 lira. 3 adet buzdolabı düzenleyici, 10 lira. Çöp kovası, 90 litre kapasiteli, 60 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, 45 lira fiyatı. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, 25 lira. Sakal kesme örtüsü, 10 lira. Raflı duvar aynası, 60 santim boyutunda, 30 lira. Altılı kahve yanı sunum bardağı, toplam 34 lira. 10 cepli dolap içi çamaşır organizeri, 10 lira. 2 çekmeceli şifonyer, 50 lira fiyatı. Dönebilen mekanizmalı portatif çift katlı çerezlik, 25 lira. 6 bölmeli yuvarlak kahvaltılık, 22 lira fiyatı. Şafır granit tencere seti, toplam 330 lira. Malzeme yıkama ve durulama kabı, tanesi 8 lira. Pedallı çöp kovası, 25 litre kapasiteli, 55 lira. Bambu 2 bölmeli çamaşır sepeti, 65 lira fiyatı. Emaye kahve ve süt demliği, 1.2 litre kapasiteli, 25 lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam 75 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 220 lira. Çift yönlü bebek arabası, 400 lira fiyatı. Sıvı geçirmez ve karışık desenli üçlü mutfak önlüğü, toplam 25 lira.
Elektrikli waffle makinesi, 2 yıl garantili, 79 lira. Petek şekilli mantı kalıbı, 12 lira fiyatı. Hasır sepet, 20 lira. 8 adet halı kaydırmaz, toplam 25 lira. Korkmaz altılı baharat takımı, toplam 50 lira fiyatı. Çevirmeli diş macunu sıkacağı, tanesi 4 lira 45 kuruş. Masaüstü kitap okuma standı, 20 lira fiyatı. Civciv peluş yastık, 15 lira fiyatı. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, 60 lira. Yaylı yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 240 lira. Karaca çiçek desenli ahşap tepsi, 30 lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Arzum fritöz, 2 yıl garantili, 400 lira. Desenli kare tabak çeşitleri, tanesi 6 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 20 santim boyutunda, 40 lira. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, 29 lira fiyatı. Termometreli alarmlı dijital masa saati, 34 lira. Saten güneşlik perde, 240'a 250 santim ölçülerinde, 45 lira. Musluklu su sebili, 3 litre kapasiteli, 35 lira. Mermer desenli katlanabilir masa, 80 lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira. Ahşap çok amaçlı mutfak rafı, 30 lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, 12 lira. Altılı desenli porselen Türk kahve seti, toplam 70 lira. Altı bölmeli kahvaltılık, 30 lira fiyatı. Tefal ekmek, peynir ve yoğurt yapma makinesi, 3 yıl garantili, 1400 lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 44 santim boyutunda, 22 lira. Korkmaz çelik tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Ahşap bebek hamağı, 200 lira fiyatı. Sek 6 programlı bulaşık makinesi, 2 yıl garantili, 1999 lira. Dörtlü mutfak bıçak seti, toplam 25 lira. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, 15 lira. Kalp şekilli çikolata kalıbı, 12 lira. 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet yemek tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet çukur tabak ve 6 adet çorba kasesi bulunmakta, toplam 220 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.